Evet. Arkadaşlar bakın bu rölede şu iki tane kontak, şu iki tane pin kontakların açılıp kapanmasını kontrol etmek için kullanılıyor. Biz bunlara voltaj verdiğimizde normalde bakın şu iki kontak kapalı. Bunlara voltaj verdiğimizde normalde kapalı olan kontaklar ortasındaki ortak uç diğer tarafa geçer ve açık olanlar kapanır. Kapalı olanlar ise açılır. Yani şuradan verdiğimizde voltajı bakın. Buna birazcık volt, yüksek voltaj verelim arkadaşlar. Ee, şey, Tuna, sen şu iki tane kontağa dokundur onları. Gördün mü? Bakın şu normalde biraz daha güçlü bir şey olduğu için şu kontaklar görünüyor mu? Kapanıp açılması.
Gözüküyor biraz hocam.
Görünmüyor herhalde.
Şöyle biraz yakınlaştırayım.
Dokundur.
Ses geliyor.
Evet. Dokun.
Şu anda iyi hocam ama.
Kaldır. Dokundur. Evet. Normal açık olan kontaklar kapanıyor, kapalı olanlar açılıyor. Bu biraz daha güçlü bir röle olduğu için daha fazla voltaj gerektiriyor. Röleyi bu şekilde bağlamamız gerekiyor. Peki sizin rölenizi nasıl bağlayacağız arkadaşlar? Sizin röleyi de şöyle bağlayacağız. Evet, rölemizin, rölemizin G N D ve V C C uçlarına direkt şaseden voltaj veriyoruz. Şaseden buradaki G N D ucuna voltaj veriyorum. Daha sonra Şuradaki beş volttan buradaki beş volta sinyal veriyorum. Daha sonra hangi ucu tetiklemesini istiyorsam oraya da beş volt vereceğim. Bunun için de şunu alıyorum. Şuradaki
Oradan da mı beş vereceğiz?
evet. Şuradan da aldım. Buradaki buradan bunlara bunlara şase veriyoruz sinyal tetiklemek için. Pasif olduğu için. Buradaki hangi e, rölenin çalışmasını istiyorsam onlara şuradan verdiğim zaman o röle kontakları çalışıyor. Bak şimdi bu röle, bu iki nolu röle. Şu ise bir nolu röle. Bir nolu röle çalışması için buraya şase veriyorum. İki nolu rölenin çalışması için ise buraya şase veriyorum. Tamam. Şimdi evet.